Ya bırak, istemiyorum kızım. Bıraksana peşimi. Ne koşuyorsun peşimden?
Doğuracak adamı.
<laughs> Nereye doğrayacak? Meyve bıçağıyla mı doğrayacak?
Şeytan doldurabilir.
İnsanların hayatına böyle bodozlama dalırsın böyle olur işte. Karışma kimsenin hayatına bir daha. Arkadaşlar sakin olun.
Yemekler geldi.
Tamam.
Yemek.
Arkadaşlar ne oluyor sana Rüzgar? Tamam. Tamam. Sakin ol.
Hmm. <laughs>
Otur korkma otur.
Otur, oturayım ya, korkutuyor beni, çok korkutuyor.
Hadi oturduk.
Hadi.
Hmm. Biz de zaten bu e, geçmişteki güzel günlerimizi konuşuyorduk patron. Değil mi?
Ya o kadar güzelse o geçmiş. Niye geçip gitmesine izin verelim ki? Niye eskilerde kalsın?
Arkadaşlar ben şimdi yemeğe başlamadan önce size iki kelam etmek isterim. Tuğçe, Tuğçe bırak bıçağı, sakin ol. Sakin ol. Şimdi insanlar her zaman aynı şeylerden hoşlanmak zorunda değillerdir.
Tabii.
Yani zaman zaman fikirler değişebilir. Asıl önemli olan bu hayat yolunda yalansız dolansız, kendini ve karşındakini kandırmadan yürüyebilmektir. Değil mi Ada? Değil mi? Yalansız dolansız, dürüstçe. Değil mi arkadaşlar?
Sana çok teşekkür etmek istiyorum. Hislerimin ve duygularımın tercümanı oldun adeta. Ben de aynı fikirdeyim. Zamanı boşa geçirmenin hiçbir anlamı yok.
Tabii. Zamanlar boşa geçmesin.
Tabii bakın. Bakın Tuğçe Hanım da değer verdi insan için döktürmüş.
Yalnız gerçekten harikaymış. Ben Tuğçe'nin böyle marifetler olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Mersi.
Nasıl bilmiyordunuz ya? Bora Bey'in daha evinde yaptı ya özel soslu makarnasından harikaydı.
Aş şu makarna.
Tabii tabii makarna.
Tabii.
Eline sağlık Tuğçe. Çok güzel olmuş. Pilav hele muazzam.
Afiyet olsun Bora.
Bakalım bakalım bu nasıl? Et nasıl? Ete bakacağım. Et. Et önemli. Hmm. Hmm, nasıl bir et ya? Bu et nasıl bir et?
Nasıl bir?
Harika bir et.
Ya.
Çok güzel bir et. Yani Tuğçe Hanım, size puanım on üzerinden on. Vallahi on puan verdim size. Gerçekten number one yani. Masa düzeni olsun, şu bardakların dolduruluş şekli olsun. O kadar iyi ki her şey. Çok güzel olmuş. Şu ete bir de şey yapacağım. Harika, harika bir et. Gerçekten içinde ne varsa çok güzel olmuş. Harika olmuş.
Ne koydun?
Ee, şey. Şey koydum etin içine.
Ne? Ne koydun etin içine?
Ee, şey. E, glutensiz kinoa.
Aa öyle mi? Enteresan.
Çok.
Bana daha çok böyle bir defne yaprağı aroması gibi geldi.
Yani. Çok kinoayı andırmasa da.
Ha. Şey, orada benim elim karışmış.
Yani bana da daha çok sevgi ve emek katılmış gibi geldi.
Bana da kal geldi.
Bana da gına geldi. Evet arkadaşlar şu yemeği yesek mi artık?
Yiyelim.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum ya. Yani sevmek, değer vermek demişken yani biliyor musunuz insanın hayatında yediği en büyük kazıklar en yakınından gelirmiş.
Biliyoruz, biliyoruz.
Tabii biliyoruz.
Evet, sonra zaten her şey bir anda değişiyor. Yani tepe taklak oluyorsun, dağılıyorsun, dengeler bir anda şaşıyor. Yani patron, bunu en iyi sen bilirsin. Yani bir röportaj için restorana gittin, biri videonu çekti ve yayınladı. Yani neredeyse kariyerin, itibarın, her şeyini kaybediyordun. Yani hepimiz aslında bayağı ucuz atlattık, değil mi?
Evet Rüzgar. Çok talihsiz bir olaydı. Yani hayatta umutsuzluğa kapıldığım nadir anlardan biriydi.
Rüzgar'cığım, tatlından çok az yediğini görüntülüyorum.
Efendim?
İstersen biraz daha ye. Niye yemiyorsun? Niye devam etmiyorsun tatlına?
Ee, yerim gece uzun, gece uzun. Ya patron bir şey diyeceğim. Sahi bu davranışı sergileyen, bu iğrenç davranışı sergileyen karaktersiz insan yakalanmadı mı hala? Yani biz bilmiyor muyuz bunu kim yaptı, yapmadı? Hı?
Araştırıyoruz Rüzgar. Er ya da geç bulacağız o karaktersiz.
Elbet çıkacak.
Tabii.
Evet, ahlaksız. Evet.
Çekecek cezasını.
Tabii.
Çekecek. Ya bu dünyada çekecek, çekmedi diyelim. Ahirette zaten çekecek. Onu var ya onun.
Tabii. Çeker.
Abi ah, aklım almıyor yani bir de şirkete girip yani böyle bir şey yapabilmek ne bileyim. Hani deli cesareti mi desem yoksa böyle cahil cesareti mi desem bilmiyorum yani.
Demeyelim hiçbir şey. Tatlımızı yiyelim. Hadi.
Tamam. Tamam. Ya ben böyle söylemek istedim, aklıma geldi. Kusura bakmayın, tadınızı kaçırmak istemedim.
İyi yaptın.
Evet, kaçırma tadımızı. Ada. Sen burayı alsan da biz Rüzgar'la biraz yalnız mı kalsak?
Ne oluyor yine alarm veriyorsun? Ne?
Ben bu tatlıyı neysiz yemem.
Bir şey eksik burada.
Ben bu tatlıyı neysiz yemem. Hadi bulalım.
Ha, bana soruyorsun. Neysiz yemezsin sen bu tatlıyı Ada?
Ben bu tatlıyı çikolatalı dondurmasız yemem.
Tabii. Çikolatalı dondurmayla yenir zaten.
Aa, puding, çikolatalı puding, çikolatalı dondurma ile yenir.
Puding.
Siz iki kafadar pudingi dondurmayla mı yiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Hadi kalkın biz biz bir koşu dondurma alalım gelelim hadi.
Şimdi mi gideceğiz?
Şimdi olacağız.
Neden şimdi?
Hadi oğlum. Olacağız.
Tatlımı yiyorum.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Hadi hadi hoppa yallah.
Yani sana umutsuz vaka olduklarını söylemiştim Ada.
Bora Bey tövbe deyin ya. Vallahi Tuğçe Hanım mahvolur. Zaten iki gram canı var. Eriyip gider gözümüzün önünde. Ben çok üzülürüm, olmaz. Ben onları barıştırmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Hazırsın. Belli hazırsın. Hatta elinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorsun ama... Neyse.
Ada, Ada.
Ha, hadi gidelim Bora Bey. Hadi gidelim. Ağaç mıyız biz burada? Biz burada niye durduk sokağın ortasında? Ağaç mıyız biz? Bir dikili bir taş mıyız biz? Hadi biz bir de gidelim. Şey yapalım biz. Yürüyelim. Ayaklarımız açılsın. Hadi.
Ada saçmalama. Komşu sana sesleniyor, duymuyor musun?
Kim?
Komşu teyze sana...
Ada, Ada kızım neredesin sen? Kaç zamandır ortalarda yoksunuz?
Ne? Ne? Ha?
Ne neyi Ada, duymuyor musun?
Aa! Ya benim bu gençleri barıştırma stresinden kulağımda bir işitme bozukluğu meydana gelmeye başladı.
Boş boş konuşma hadi. <laughs> Hemen teyzeciğim merhaba.
Mukadder Hanım teyze, he? Efendim.
Aklımıza kötü kötü şeyler geldi kızım. Yoksa aranız mı bozuldu?
Yok, yo, aramız niye bozulsun ya? Hep her ailede olan şeyler oldu. Bir şey olmadı, ekstra bir durum yok. Hadi sen içeri gir. Hadi görüşürüz.
Ada senin kimle aran bozuk olacaktı?
Kim benim ailem Bora Bey? Kim? Ya benim kulağım sizin de kafanız gitti gerçekten.
Ada.
Teyzemlerden bahsediyor Bora Bey. Teyzemler, ailem benim ailem.
Yok yavrum ben öyle demedim. Kız, yoksa bebek geliyordu o yüzden Bursa'ya mı gittiniz?
Bebek mi? Ne bebeği? Ne bebeği Ada? Ne?
Bebek bebek yok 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 Mukadder Hanım teyzeciğim bebek yok. Yanlış anlaşılma olmuş bir şey, bebek gibi bir şey yok yani. Yok.
Ne bebeği?
Bora Bey biz Nergis teyzemi hamile sandık.
Hı.
Onu diyor, onu duymuş. Bu dedikodu çok kötü bir şey. Oradan buraya laf geliyor. Nasıl geliyor, siz nasıl duyuyorsunuz bunu?
Bağırma kadına mahallenin ortasında.
E hadi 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 içeri sen. Hadi bak saat kaç oldu? Salı bugün. Salı senin dizin var bugün. Hadi içeri. Hadi çayını demle hadi. Bay bay.
Sarı şekere selam söyle.
Sarı şeker. Ne sarı şekeri?
Ay, şey diyor ya o, o renk körü o, daltonizm o. Da... Ha, pamuk şekerci. Abi dur ya dur. He, he, he tamam söyle hadi gir içeri. Böyle, pamuk şekerci.
Buyurun.
Pamuk şekerci abiciğim bana bir iki tane pamuk şeker verir misin?
Buyurun.
Kaç para bunlar?
Beş lira.
Beş lira mı?
Evet.
Tanesi mi iki tanesi mi?
Hepsi beş lira.
Hepsi beş liraymış.
Al abicim üstü kalsın.
Üstü kaldı, niye kaldı?
Sus Ada. Kolay gelsin. Nerede bu dondurmacı?
<laughs> Orada.
Ada.
Hmm, şöyle şurada oturalım.
Sen bana teyzenlerle aranın bozuk olduğunu söylememiştin.
Bozuk değil ki.
Nasıl bozuk değil?
Ha, niye bozuk olsun?
Niye mukadder teyzen mi? Mukaddes teyzen böyle söylüyor.
O deli o deli. O deli mahallenin delisi o tabii. Biz onu ciddiye almıyoruz, siz de almayın Bora Bey. O oturuyor öyle camda bütün gün. Gireni geçeni kesiyor, millete e, şey yapıyor, bakıyor. Benim teyzelere de kapıyı taktı. Değişik orada. Değişik bu.
Ağzın doluyken konuşma.
Onu kocası terk etti zaten. Tabii siz de yiyin.
Ha, ne yapıyorsun?
Ye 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 ye. Ye pamuk şeker hoştur. Ye. Ye. Siz kibarcıksınız. Siz marazlısınız. Siz yemezsiniz ama Ben size yedirebilirim.
Aa.
<laughs> Güzel. Tamam.
Dudağında pamuk şeker kalmış. Elim bulaşıyor işte. Dudağındaki pamuk şekere.
Seni ne yapıyorsun? Öldüreceğim seni!
Tu Tuğçe!
Tuğçe Hanım'ın sesi bu Bora Bey. Rüzgar'ı öldürüyor, Rüzgar'ı öldürüyor.
Dedim ben sana Ada, dedim ben sana.
Gitti. Gitti, gitti, gitti.
Allah kahretsin. Yürü hadi yürü.
Aa, benim ayıcığım. Allah kahretmesin, bunu atmış sokaklara.
Evet.
Dur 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 dur.
Sen görürsün. Bu evde ne varsa senin kafanda kıracağım.
Oha, oha. Hayır hayır saçmalama.
Benim ben her şeysam.
İmdat!
Ay salyangozu.
Dur, dur. İyi misin lan?
İyiyim iyiyim.
Tamam biz çıkalım.
Hadi.
Hadi, hadi yürü. Yürü lan yürü. Hadi biz gidelim yürü, yürü.
Sana geri dönmeyeceğim.
Ne konuşuyorsun lan hala? Bana niye atıyorsun? Sakin ol. Senin yapacağın işi adacığım. Ee, bak şimdi şöyle yapıyoruz. Siz konuşuyorsunuz, sakinleşiyorsunuz. O dondurmayı dolaba koyuyorsunuz. Bir ihtiyacın olursa beni arıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Şu yastığı da alın şunu.
Aa,
Sakinleşin, sakin olun. Ben sakinim, tamam? Hadi. Dudağında pamuk şeker kalmış. Elim bulaşıyor işte. Dudağındaki pamuk şekere. Ay. Ay. Ne kadın ama. Neredeydin sen?
pardon da size ne? Neden soruyorsunuz?
Sen benim soruma cevap ver Ada. Neredeydin sen? Ve nereden geliyorsun?
Siz benim soruma cevap verin. Neden soruyorsunuz? Bora Bey, siz yoksa beni kıskanıyor musunuz?
Evet. Kıskanıyorum seni.
Beni neden kıskanıyorsunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bence biliyorsunuz. Ama itiraf etmeye korkuyorsunuz. Beni neden kıskanıyorsunuz Bora Bey? Evet. Evet, sizi dinliyorum.
Tek bildiğim yanımda olmadan her an seni kıskandım. Sen tek başına yürürken bile ben senin yanından geçen insanları kıskanıyorum Ada. Tek bildiğim bu.
Çok garip şeyler söylüyorsunuz şu an. Özellikle aşka inanmayan biri için.
Kıskanmak. Aşkın göstergesi mi?
Dozunda olursa tuz biberi. Ama dozunu kaçırmamak lazım tabii. <laughs> Bir dakika. Siz... Siz bana aşık mısınız?
Aşıksam ne olur.
Ne yapıyorsunuz Bora Bey?
Ada
Ne yapıyorsunuz?
ağlıyor. Ne oluyor? Ne oluyor Bora, kendine gel. Kendine gel. Buyurun Ada Hanım. Günaydın.
Size de.
Ada şimdi sakin ol, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Seni hastaneden aradılar.
Ne? Ne hastanesi? Ne olmuş? Kime ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yok Güneş. Ee, Güneş Hanım ameliyattan çıkmış, iyileşmiş. Belki bir ziyaret etmek istersin diye düşündüm ben.
<laughs> Ne kadar da komik ya, karnım ağrıdı gülmekten. Bora Bey direkt söyleseniz olmuyor mu?
Olmuyor. Hadi gidelim. Hadi. Özlemiştir seni.
Güneş. Güneş, güneş.
Selamünaleyküm Erkin abi. Kolay gelsin.
Aleykümselam Bora.
Ne haber abi, iyi misin?
Sağ ol Bora. Sen nasılsın?
Kolay gelsin. Ada bak.
Merhaba.
Erkin abi bizim aile dostumuzdur, sağ olsun.
Memnun oldum.
Memnun oldum efendim.
Her işimizi halleder. Erkin abi. Nerede Güneş? Canımız, kızımız, sarı tospağımız hallettin mi her şeyini, baktın mı?
Ee, şey Bora.
Ne?
Ne abi?
Ne, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Ne oldu? Güneş nerede? Güneş?
Bir dakika Ada, bir dakika. Söyle abicim, ne oldu?
Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geldi.
Nasıl bir şey başına geldi abi?
Ya arabayı buraya çektik.
Ee?
Sağına soluna baktık. Ufak tefek bir şeyleri vardı.
E tamam.
Halledelim dedik.
E?
Anahtarı da üzerindeydi.
Tamam abi, sonra ne oldu?
Arabayı çalmışlar.
Ne? Ne, ne demek çalmışlar abi? A- arabayı nasıl çalabilirler abi mekanın önünden güpegündüz? Kamera mamera yok, bir şey yok mu?
Yok maalesef.
Abi ne demek yok abicim? Senin çocuklar görmedi mi oğlum? Sen görmedin mi? Abicim sen şaka mı yapıyorsun bana ya? Ada, Ada dur sakin ol.
Güneş, güneşim gitti.
Ada, Ada tamam sa- Ada sakin olur musun?
Güneşim gitti.
Ada kime diyorum ben? Ada bir sakin olur musun? Halledeceğiz.
Allah Allah, ne hallediyorsunuz Bora Bey? Ne hallediyorsunuz siz? Güneş gitti.
Ada tamam, hiçbir yere gittiği yok. Tamam, polisi falan ararız, bir şey yaparız ama hallederiz, tamam mı Adacığım?
Halledilmez. Onu gittiler parça parça yaptılar, sattılar. Hurdacılar da geziyor şimdi, bakın bu arabanın parçası güneş olabilir. Bu güneş olabilir bu.
Ada tamam. Ada tamam bak, yer yarılıp içine girmediyse bulacağız, halledeceğiz tamam mı? Olmadı ben sana yeni bir araba alırım ya. Yapar.
Olmaz. Olmaz, ben araba istemem, ben güneşimi isterim. O çünkü bir araba değildi. O benim arkadaşım, sırdaşım, yoldaşım, o benim her şeyim. Bana bir araba alabilirsiniz ama bana bir arkadaş alamazsınız. Gitti güneşim gitti. Gitti güneş.
Kahretsin. Erkin abi sen ciddi misin ya? Yok mu kamera falan gerçekten, sen ciddi misin ya?
Allah çalmışlar, ne yapayım işte, elimize gelen bir şey yok.
Ay kalbim, kalbim sıkışıyor hocam.
Ada tamam. Ada tamam, sakin olur musun? Allah kahretsin ya. Baba. Neredesin baba? Ya Erkin abinin mekanına geldik, adanın tosbağı getirdik buraya. Sarı tosbağı var ya. Güpegündüz arabayı çalmışlar burada. Kamera mamara yok muydu babacığım burada? Erkin abiye soruyorum, çaldılar, kimse görmedi diyor. Ya nasıl kimse görmez babacığım? Ya bir dakika Ada. Babacığım git. Ba Ada. A ne yapıyorsun?
Zafer amcacığım kusura bakmayın, çocuk işte.
Ne çocuk işte, ne yapıyorsun sen? Ne?
Ay Zafer amca.
Ne gülüyorsun abi sen? Erkin abi dalga mı geçiyorsun benimle? Bana bak.
Kralsın.
Erkin...
Güneş. Gitmemiş.
Erkin abi senin alacağın olsun. Bak seninle görüşeceğiz, tamam mı?
Yok yok Erkin abi.
Seninle görüşeceğiz.
Oo,
Ulan soruyorum da cevap vermiyorsun bana.
<laughs> Boya Bey, korktunuz mu? Korkmayın ya.
Korktum Ada, korktum.
Bir sapsarı oldunuz, Metin'in menziliniz attı.
Ada, korktum diyorum sana. Korktum, gerçekten korktum. Sana iyilik yapayım derken zarar vermekten korktum. Yani sana karşılığını veremeyeceğim, ödeyemeyeceğim bir şekilde zarar vermekten korktum. Bravo sana. Bravo.
Ben de korkmuştum Bora Bey. Meltem konusunda. Size zarar vermesinden korktum. Özür dilemem yetmedi size. Oysa hayatınıza ya birini alırsınız, kabul edersiniz ya da almazsınız. Siz benden intikam almayı, ders vermeyi seçtiniz.
İleri gittim. Haddimi aştım. Yani ben de bunları yapacak bir adam değilim ama yaptım. Senin yüzünden. Kusura bakma.
Siz bana bir oyun oynadınız, ben de size. Ne gerek vardı? Bir özür dilemek yeterli olmalıydı oysa ki.
Tamam Ada, uzatmayalım. Anladım ben anlayacağımı, kapatalım konuyu, tamam mı?
Ödeştik.
Tamam ödeştik. Tamam, tamam mı? Uzatma, kapat konuyu. Arabanı da aldın. Gidelim buradan hadi. Ver şu telefonumu.
O zaman ben size bir çay ısmarlayayım.
Çay mı ısmarlayacağım?
Hı.
Nerede?
Sahile inelim.
Sahile mi inelim?
İnelim. Sahil, deniz.
İnelim. Telefonumu alayım.
Ha, buyurun. Telefonumuz.
Gidelim.
Tamam. O zaman orada görüşürüz. Sahilde görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam.
Alacağın olsun Erkin abi. Görüşeceğiz seninle. Sizin de gençler. Hop sizin de.
Erkin Usta. İyiydi.
Görüşeceğiz. Hepinizle görüşeceğiz.
Çok korktunuz mu gerçekten?
Korktum tabii Ada. Korkmaz mıyım? Yani tam da senin dediğin gibi. Sana hediye olarak yeni bir araba alsam bile biliyorum ki senin sarı tosbağanın yerini tutmaz.
Güneşi ben bir sokak arasında buldum. Sanki bana çek al beni buradan der gibiydi. Gidelim buralardan <laughs> der gibi bakıyordu. Aslında ben çok iyiyimdir. Bırakma beni burada yalnız başıma diyordu. Terk edilmişti. Camı kırık, pas içinde, leş gibiydi. Ama öyle güneş gibi parlıyordu sokağın ortasında. Sahibiyle konuştum hemen, aradım. İstediği para çok fazlaydı. Çalıştım Bora Bey. Çalıştım biliyorsunuz. Okulu bırakmak zorunda kalmıştım. Onu da biliyorsunuz. Önemli olan okumak değil, hayatta kalmaktı. Her işi yaptım. İşten işe koşturdum. Girip çıkmadığım iş kalmamıştı.
Hayat Üniversitesi diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Bora Bey ödüm kopardı sokaktan geçerken. Ya satıldıysa güneşte ya bulamazsam diye çok korkardım. Ama aldım. Dişimle tırnağımla aldım. Sizin için bizde böyle net neyse, benim için de güneş o demek.
İşte tam da bu yüzden Ada. Tam da bu yüzden.
Ne bu yüzden?
Tam da bu yüzden yazar olmalısın. Hayatın içinde piştiğin için yazar olmalısın.
Efendim Tayfun.
Bora Bey, Alp Bey geldi az önce. İşten ayrılma kararı aldığını bildirdi. Onayınız doğrultusunda işlem yapacağım.
Allah Allah.
Alo?
Alp operasyonu tamam. Hayalindeki işi kabul etti. İstifasını da verdi az önce. Sen neredesin?
Aa, tamam tamam şey ya benim araba bozulmuştu da ben servise gitmiştim. Aldım geliyorum şimdi yoldayım.
Tamam Tayfun neyse. Konuşuruz.
Tamam görüşürüz.
Hadi hoşça kal. Kalkalım.
Kalkalım. Kalkalım. Kalkalım. Hesabı ödeyeyim ben.
Hallederim ben.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.